Hmm, aslında eğlenceli oyun ama şu atın L gitmesi olayı çok saçma. Doğrusu I olmalıydı.
I mı? Nasıl yani?
I işte, yani dümdüz.
Orada her şey yolunda mı Gorfi? Birazdan final oynayacağız. Turuncu çocuğu alt etmemiz uzun sürmez. Bir aksilik çıksın istemiyorum.
Sorun yok patron. Rahat olun.
Sen hiç L şeklinde giden bir at gördün mü? Ben görmedim. Atlar asil hayvanlardır, asla L çizmezler.
Ve sonuç belli gibi sevgili seyirciler. Benim buradan gördüğüm kadarıyla...
Olamaz. Sanırım mat oldum.
Evet, mat.
<laughs> İşte bu, işte bu, işte bu.
<laughs> Biz yendik.
Yaşasın.
Sıkma canını yeğenim, canın sağ olsun. Hadi bakalım derslerine iyi çalış. Tamam mı?
Of, çok yaklaşmıştım.